Sevgili öğrencilerim. Bugün matematik dersimizde sayı doğrusu modeli oluşturmayı beraber çalışacağız sizinle. Ben önce bir mandallarla, tokalarla, sonra toplu iğnelerle nasıl sayı doğrusu modeli oluştururuz size örneklemek istiyorum. Koyduğumuz nesnelerin başlama ve bitiş yerlerine birer nokta koyuyoruz önce. Tokalara da öyle yapıyorum. Toplu iğnelere de yapıyorum. Şimdi şu modelimizi kaldırıyorum. Cetvelle noktaları birleştireceğim. Sayı doğrusunda her iki ucuna ok işareti konur. Sayı doğrusu sıfırdan başlar. Benim buradaki sayı doğrum üç birimlik oldu. Mandallarla yaptım. Şimdi tokalarla yaptığımı çizeyim. Tam düz çizemedim. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi ucuna ok işareti yapacağız. Toplu iğnelerle olanı birleştireyim. Şurada gördüğünüz tokalarla olan dört birimlik oldu. Şimdi toplu iğnelerle olan sayı doğrusu modelimi oluşturuyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş birimlik oldu. Sayı doğrusu modeli oluştururken aralıklarının eşit olması gerekir. Bu mandallarla olan, bu tokalarla olan, bu da toplu iğnelerle olan sayı doğrusu modelimiz. Gördüğünüz gibi aralıkları eşittir. Sizden de buna benzer bir model yapmanızı isteyeceğim. Biz sayı doğrusu modeli oluştururken rastgele nesneleri koyup oluşturamayız. Yani şöyle yapamayız. Böyle yaptığımız zaman çocuklar eşit uzunlukta olmadığını gözlemleyeceğiz. Böyle bir sayı doğrusu olamaz.
Sayı doğrusundaki aralıkların eşit olması gerekir. Bu bir sayı doğrusu modeli değildir. Şimdi bir tane de cetvel modeli yapalım. Öncelikle kağıdımızdan bir şerit keseceğim. Şimdi şeridimi tam cetvelimin sıfır noktasına koyarak bütün çizgilerini belirteceğim. Minik çizgileri de. Ben böyle iki santimlik bir cetvel yapmak istiyorum. <clears throat> Siz de böyle isterseniz iki, ister beş, ister on santimlik bir cetvel modeli yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler çocuklar.